Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği şahane yepyeni bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Kırmızı rengim 328 numara. Su yeşili var yazmamın içerisindeki renkten 317 numara. Kiremit rengim leylak 475 numara. Diğerleri altın başak hanımlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yazmamın zemin rengiyle hazırladım. Zürafaya ipimi ekleyerek başlıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya bir yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye düğüme kadar alıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak bu pırpırlarımı küçük yapıyorum. Tekrardan pırpırın içerisine batıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarım çok küçük olacak, dal yapıyorum. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Zincir halkası gibi iç içine yapıyorum hanımlar pırpırlarımı. Üçüncü pırpırımı. Pırpırın içerisinden ipimi yukarıya çıkarıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak tepeye bir tane küçük pırpır yapıyorum.
Yuvanın içerisine ipimi indiriyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum aralarına. Tekrardan yuvanın içerisine batarak küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içerisine batarak ipimi yukarıya çıkarıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. İpimi yukarıya çıkarıyorum. Dalımın üçüncü pırpırını yapıyorum. Pırpırın içerisinden ipimi yukarıya alıyorum. İçerisine batarak tepeye bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Yuvanın içerisine batarak en son bir tane de pırpır yapıyorum. Bu şekil hazırladım. Yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Ara yoluna zürafalar yapıyorum. Ara yolundaki zürafa sayınız zürafanın büyüklüğüne, küçüklüğüne bağlı. Ara mesafesini sizler kendiniz ayarlayabilirsiniz.
10. zürafamı yapıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yaparak buraya büyükçe bir yuva hazırlıyorum. Bu şekil birinci sırayı yapıp döneyim hanımlar. Birinci bölümünü yapıp hazırladım hanımlar. Şimdi öncelikle dallarını yapmak istiyorum. Neden diye sorarsanız aralarda kalıyor, zor olmasın diye. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Pırpırın içerisine batarak buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bir, ikinci zürafayı yapıyorum. 2. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Yandaki zürafaya batarak buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafayı ortalayıp bir düğüm atıyorum. Buraya dalımı hazırladım. Dalların arasındaki küçük minik yaprakları hazırlarsanız çiçeklerini daha kolay yapabilirsiniz. İpimi sabitliyorum pırpırın içerisine. İçerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum.
Yandaki zürafaya batarak bir tane zürafa yapıyorum. Buraya minik yapraklar hazırlıyorum. Şimdi en sondaki yaprağımı hazırlıyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak iki tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya ipimi alıyorum. Buradaki yaprağımı da tamamlıyorum hanımlar. Bastırıp iyice sıkı bir düğüm atıyorum. Düğüm iyice çektim mi çözülme olmaz hanımlar. Şimdi çiçeğine başlıyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. 1, ikinci pırpır, 2, İpimi burada kesiyorum. İpim pırpırların arasında kaldı. İyice netleştireyim. Üçüncü pırpırı yapıyorum. Buraya 5 tane pırpır yapıyorum.
Diğer çiçeğimi de hazırlıyorum pırpırlarını. Modelim aşama aşama göstermeye çalışıyorum hanımlar. Buraya da pırpırın içerisine batarak 5 tane pırpır hazırlıyorum. 5. pırpırımı da yapıyorum. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bir sonraki aşamaya geçiyorum. Pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki pırpıra geçiş yapıyorum. İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı oldukça küçük yapıyorum. Bir sonraki pırpıra geçiyorum.
İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki pırpıra geçiş yapıyorum. İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. En sondaki pırpıra batıyorum. Buradaki pırpırımın içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Başa alırken bu aradaki boşluğa batıyorum. Kırmızının boşluğuna batıyorum. İçerisine batarak çok küçük bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum. Boşluğun içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi başa alıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum.
Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. İpimi tekrardan başa alıyorum. Aynı yere batarak kenara pırpır yapıyorum. Her sırada eksiltiyorum hanımlar. Bir sonraki boşluğa geçiş yapıyorum. Aynı yere batarak pırpır yapıyorum. Tekrardan boşluğun içerisine geçiş yapıyorum. Buradaki boşluğun içerisine küçük küçük pırpırlar yapıyorum. 1, 2, 3. İpimi burada kesiyorum. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden hanımlar. Keyifle yaptığım bir model. Modelin bir de bu şekil arka yüzünden tutayım. Soldan sağa gelenler için. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Desenli yazmaya çok güzel yakıştı hanımlar. Çok da uyumlu. Böyle bir modeli ben fiyat kısmına gelince yapıyor olsaydım bu sıklıkta emek isteyen bir model, ayrıntılı 1000 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait bu sıklıkta olacaksa. Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyat bilgisini belirleyebilirsiniz. Fiyatı düşürmek istiyorsanız buradaki motifi buraya yapabilirsiniz. Arasını açıp fiyatını da düşürebilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.